Okul alışverişi yaptınız mı?
Yapmaz olaydık.
Bir kısmını e, aldım ihtiyaçları.
Ne kadar tuttu?
iki bin civarı tuttu.
Çok pahalı fiyatlar.
Ne kadar harcadınız?
Bin liraya geçmiştir şu an.
Tek çocuk için bin liraya harcadınız.
Hayır, iki çocuk için.
Masraflarımız var ama karşılayamıyoruz. Çalışanımız yok. Her şey pahalı.
Vallahi bin lira ayırdık ama yetmedi yani.
Daha eksikler var mı?
Var.
Bir kısım ihtiyaçları da gerektikçe alıyoruz.
Çantalarımız yok. Sadece defter, işte kitap, kalem, boya bunlar. <laughs>
Çantası yok, ayakkabı, kalem, kağıttır hepsini alamadık.
Kıyafet falan almadık.
Zam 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 alınmıyor hiçbir şey. Asgari ücret beş bin lira. O neye yetecek ki? Onlara da bir zam gelsin bari de yükselsin.
Maaşınızda bu oranda bir artış oldu mu?
Artış oldu ama yani <laughs> alım gücümüz düştü.
Kırtasiye bilmem ne destek olsalar çok iyi bir şey servislerine.
Bir şeylere indirim gelsin artık yeter.
Devlet büyüklerimizin birazcık bu işlere el atması gerekiyor.